Merhaba arkadaşlar, bugün hızlı maçta bir oyun oynayacağız. Umarım şarkı atabiliriz. Bu arada editör edildim. Artık videolar editli geldi. Yani bazı ses efektleri olacak. Veya ne bileyim. Öldüğüm zaman ekrana bir sinyal yok şeye gelecek. Öyle olacak yani, daha eğlenceli olacak. Ama yüklenmediği için şu an. <laughs> Dur şu an montajı şuraya bir ses koymuş. Montajı ses koy buraya. Aha. Bismillah. Lan dur.
Three, two, one.
Evet arkadaşlar, mesela deminki örnekti. Yani normalde öyle tabii ki. Aha, buldum şimdi, bittiyse oğlum. Bizon da buldum var ya. Gelin oğlum. Aha, aha. M yirmi, aha, aha, aha. M yirmi dört gelsin bakalım. Arkadaşlar, şöyle bakayım etrafa. Kimse yok şu an. Bununla şöyle yavaş yavaş gezeceğim abi. Bu arada videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hop şurada hop. Kanal istatistiklerinden bakıyorum ben. İzleyenlerin yarısı abone değil. Bu ne? Yani izlediğine abone olursun. Ben izlediğime abone oluyorum mesela. Mezarcı gibi. Selam oldu burada. Ben, ben burada o zaman sonra M yirmi dördümü buldum. Buradan topluyorum.
Ha arkadaşlar, bir de size bir şey anlatacağım. Şimdi ben Lite'de alıştırma yapıyorum. Video için. Arena açtım böyle. Ondan sonra hile gel. Ondan sonra beni buldu hile. Tapınağın içine girmiş. Orada bir tane büyük tapınak var ya. Onun içine girmiş. Beni vuruyor. Adama vuramıyorum da. Duvardan geçmiyor mermiler. Ondan sonra onu banlattım tabii ki. Ama yeni hesap açmış. Ondan sonra bir, bir, round, bir sonraki roundda bir daha geldi. Ya adamın hilesi banlanmıyor kısaca, onu söyleyeyim size. Yani banlanıyor da tekrar açıyor hesap. Aynı hesaptan yani. Mekka diye biri, onu diyenler şey rapor edin. Lite'da burada. Alıştırma yaparken orada aim'imi falan güçlendirirken. Aha. Hadi bakayım. Hani bir ses duydum sanki. Aa, Allah bismillah. Abi hile misin sen? A K ile öyle sprey atması imkansız. Rakip dur lan. Rakip bizde de yok lanet olsun. Bu ya öyle bir sprey yok. E, adamın A K'si sekmiyor abi. Allah. Evet. İsmini gördüyseniz banlatın bu arada. Ya banlatın dediğim gibi inceleyin iyice. Adamın mermi iyice çünkü imkansız öyle sprey atması abi. Her, her kurşun değiyor. Hile mi? Aimbot falan. Belki. Ha bu arada Ayhan abiye selam. Yayınına katılmıştım da bugün. İnşallah büyütüyorsundur falan demişti. Selam ona da buradan. Ne inşallah izlersin. Selam. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.